Şimdi Zoren bayramlık hisse analizlerimizi yayınlayacağız arkadaşlar. Zoren hissesinde sıkışma olduğunu, şuranın fake bir hareket olduğunu sizlere anlatmıştım. Hatırlayacağınız üzere şurayı fake bir hareket olarak almıştık. Zoren'de bir üçgen oluşumu vardı arkadaşlar. Alçalan üçgen görüntüsü var demiştik. Şurayı fake olarak aldık. Tuzak hareketi olarak aldık. Kırılımla beraber yönün yukarı geleceğini söylemiştik. Oldukça güzel. Zoren'de arkadaşlar hiçbir sıkıntımız yok. Oldukça olumlu bir seyir söz konusu. Teknik olarak baktığımız zaman şuradaki derinlik kadar aş-, aşağı yukarı yukarı yönlü ilk etapta bir hareket beklentimiz oluşur. Düzeltmeler gelebilir. Bunlar normaldir arkadaşlar. Hissemizde formasyon hedefimiz dört on dört olarak takip edilebilir. Evet, şu anda hissede herhangi bir sıkıntı yok. Artık bu aşamadan sonra hissede takip edeceğimiz nokta arkadaşlar, e, şurada ana destek çizgisi artık bu kısım oluyor. Burası kırılmadığı müddetçe herhangi bir sıkıntı görmüyoruz arkadaşlar. Zoren'in dolar bazlı görüntüsüne de hemen hızlı bir şekilde bakalım. Bakalım dolar bazlı görüntü nedir Zoren'de? Hemen onu da sizlerle beraber değerlendirmiş olalım. Evet, Zoren dolar bazlı grafiğe baktığımızda aslında bir e, sıkışmanın, burada çok güçlü bir sıkışmanın hakim olduğunu görüyoruz. Alçalan bir takoz görüntüsü hakim arkadaşlar burada. Dirence doğru gidiyoruz. Muhtemelen burada dolar bazlı yükseliş olarak dirence temasımız demek yüzde altılık yedilik bir yükseliş potansiyelimiz var. Kırılım geldiği takdirde arkadaşlar burada da yine yukarı yönlü güzel bir yükseliş macerasına ne yapacağız? Tanıklık etmiş olacağız. Şu anki görüntümüz de bu şekilde Zorlu Enerji'de.